Şeyda Mert Özgüzel çiftinin bugün ikinci tüp bebek uygulamasını gerçekleştirdik. Kliniğimizde birinci uygulamalarında bir erkek evlatlarını kucaklarına aldılar. Tadını aldıktan sonra ikinci bebeklerine de kavuşmak için kliniğimize geldiler. Uygulamalarını yaptık. 2021 yılının son gününde transferini gerçekleştirdik. Gayet başarılı, sağlıklı iki embriyo transferini yaptım. İnşallah bu uygulamada da gebelik bekliyoruz. Bu yılın son gününde de bütün çocuk özlemi çeken çiftlere buradan bol bebekli, çocuklarına kavuştukları iyi bir yıl olmasını diliyorum. Ne demek istersin? <laughs>
Çok heyecanlıyım. Herkese kesinlikle umutlarını kaybetmemelerini söylüyorum. Kesinlikle Seval Hoca'ya gelmeliler. Çok memnun kaldım ve tekrar denedim zaten. Çocuk özlemi kimse çekmesin inşallah.
Herkes kucaklarına alsın, kucağına alsın bebeğini.
Böyle. Evet inşallah hocam. Çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum.
<laughs> Dünyanın en güzel şeyi, değil mi?
Evet, kesinlikle dünyanın en güzel şeyi.
Sağlıklı bir.
Yeni yılda da herkese mutluluklar diliyorum. Bol sağlık, huzur, mutluluk. Öyle.
Öyle. Hayallerine kavuşsunlar.
Konuşamıyorum. Evet, evet inşallah.
<laughs> Çok duygulandı. <laughs>
<laughs>